Mutfağın perdesi yıkanıyor şu an makinede ve bizim kapının önü yine bekleme salonuna dönüştü. <laughs> Beni sev diyor. Hatta bu kapının önü için kavga ediyorlar. Çok ilginç. Bu da daha önce hasta olan kedimiz. Kedi taşıma çantasını ikiye ayırdım. Bir tanesine kedi kumu koydum. Kedi, bir sokak kedisi gelmişti hasta. Onun için, ama kumu kullanmadı. Çünkü sokak kedisiymiş. Her ne kadar ev kedisi gibi görünse, böyle özel bir tüy rengi olsa da o kum boşa gitti yani. Ben de taşıma çantasını böyle eve dönüştürdüm. Çünkü kediler böyle büyük sandıklar, büyük kulübelerden ziyade kendilerinin sığabileceği küçük yerleri tercih ediyorlar. Mesela işte karton onları güvende tutuyor ya da böyle kedi taşıma çantası kadar kendi boylarını örtecek kadar bir yuva onları daha güvende kılıyor. Herhalde şöyle düşünüyorlar: buraya sadece ben sığıyorum, başka kedi gelemez diye. Ve daha mutlu oluyorlar, daha güvenli oluyorlar. Açık alanlarda o kadar huzurlu ve mutlu olmuyorlar. Fikriye'nin de ayak havada. Çünkü sürekli kavga ediyorlar. O da onları ayırıyor. Kavga etmeyin diyor <laughs> öğretmen edasıyla. Ayak havada. Şimdi onlara mama vereceğim. Biraz tavuk suyu, biraz tavuk kırıntısı ve ekmek.